Sevgili arkadaşlar merhaba, E S T Biyoloji YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün E S T ile vitaminle organik bileşikler içerisindeki bağlardan bahsedeceğiz. Bu bağlarda küçük bir püf noktamız var. Onu göreceğiz. Daha doğrusu küçük bir farklılık var. Ö S Y M bundan iki üç yıl öncesinde bunu sordu. Yine karşımıza gelebilir. Şimdi proteinlere baktığımızda proteinlerin yapısında iki amino asit arasında kurulan peptit bağı var. Yağlarda yağ asidi ve gliserol arasında kurulan ester bağı var. Karbonhidratlarda ise glikoz molekülleri arasında kurulan glikozit bağı var. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Monomerler arasında oluşan bağ çeşidi sadece ve sadece karbonhidratlarda çeşitliliğe sebep olur. Proteinlerde ve yağlarda çeşitlilik sağlamayacak. Protein ve yağlarda her zaman monomerler birbirine aynı şekilde bağlanacak. Ama karbonhidratlarda özellikle mesela nişasta ve glikojeni karşılaştıracak olursak nişasta ve glikojenle glikozlar farklı şekillerde birbirine bağlanacak. Bu da yapıların birbirinden farklı olmasına sebep.